Aha ikizim. Burak.
Lan kötürüm.
Sen ne yapan be salak? Bana ismini versene sen.
İsmini söyle bana.
Önünü kestim, önünü kestim. Çocukluk arkadaşıma denk geldim oyunda. Allah. O ne be?
Hop orada içeride de var adamda gördüm.
Uçarak gitti. Adamsın lan sen. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşında Barış G. Yepyeni Manyak Suya Cyberlink bir One Man Squad maçıyla hızlı bir şekilde rakiplerin karşısında tek başıma. Hemen piramitçikte üste almak istemedim çünkü üstte gerçekten fazlasıyla takım var. O yüzden şuradan aracıktan gelenleri vurmaya çalışacağım. Sürekli bir şekilde bu üstteki adamlar ilk başta yanlış bir şekilde de olsa buraya bir açık bırakıyorlar arkadaşlar. Bekle. Dur, sakin ol lan. Ne oluyor lan? Nereye atladı? Aha içeriye atlamış. Bekle bekle. Geldim kardeşim. Sen bir git. Şimdi senin arkadaşın bu. Önce bu gitsin. Hatta şunu bir yollayalım. Sonra şunu yollayalım. Sana da sıra gelecek, sana da. Oradan yukarıya çıkış yok. Buradan anca lobiye var. Şimdilik aşağıya var da birazdan lobiye olacak. Ondan yana sıkıntı yok kardeşim. Benim burada tabii ki üzülerek söylemek istiyorum. One Man Squad olduğumdan dolayı. Kendi kendime sıkamayacağımdan dolayı. O yüzden benim bir can bulmam lazım da.
Allah!
Bir dakika. Şunu aşağı indirmeye çalışacak büyük ihtimalle. İndirtmeyelim. Çok güzel.
Çok iyi.
Gayet tatlıyık ya. Gerçekten şu an gayet tatlıyık. Bu arada sizler de çok tatlısınız. Neden olduğundan bahsedeceğim sizlere hızlı bir şekilde birazdan. Şunları bir öncelikle bir halledeyim de. Sen, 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 sen. Sen çok tehlikeli adamsın. Bu sonradan buraya atlamış. Bu sonradan buraya atlamış da. Bende can yok. Baba bende can yok. Nasıl yapacak burayı şimdi? Tamam.
Hay anasını.
Beni adam gibi öldür adam. Bak bana ismini versene sen. Bana ismini ver ismini.
İsmini söyle bana. İsmini.
Yemin ederim size çok güzel direndim. Adam var mı Toki'de? Araç var mı? Şurada araç var. Toki'de adam yoksa, Skull'da adam yoksa ki galiba yok. Tamam, Lamborghini'mi iniyorum. Buradan silahımı alıyorum. Buradan Pochinki'yi basıyorum arkadaşlar. Sizlere bahsedeceğim şey şuydu. Başladığımız popülerlik olayında on dördüne kadar sürüyor biliyorsunuz ki son üç günü kaldı artık ve biz bunu üç gündür falan söylüyoruz siz güzel izleyicilere ve gerçekten çok güzel bir şekilde geri dönütler aldık. Ciddi anlamda üç gün içinde galiba kırk milyonluk bir popülerlik kastık arkadaşlar ve gerçekten bu çok büyük bir rakam. Dün hatta üçüncü de olmuşuz. İlk üçte kalmamız gerekiyor biliyorsunuz. Sonra bir an dörde düşmüşüz. E, şu an galiba dört değil de arada dört beş milyoncuk ufak bir fark var. Ayın on dördüne kadar şimdi böyle popülerlik atsanız, bir de gece üçten sonra resetleniyor biliyorsunuz. Onu atsanız etkinlikleri böyle tak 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 nasıl alınacağını hemen böyle bir ekranda gösterir ancak. Orada free'leri de almayı unutmayın. Arkadaşlarınızla oyun oynadıkça, işte benim taarruz moduna girip bir iki üç adam öldürdükçe oradan da motorları falan alıyorsunuz. Bunları yollamayı unutmayın arkadaşlar. O sonsuz kalıcı lobiyi alalım diyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Sizler güzel beğenicikleri atarken ben de hızlı bir şekilde diğer takımların yanına geçiyorum abi. Let's go. Hop. Aha ikizim.
Burak.
Lan kötürüm.
Sen ne yapan be salak?
Kötürüm.
Sen ne yapan?
Lan kasarak.
Rank mı kasan?
Ya Barış abi ghostlamasana bizi.
Evet.
Utanmıyor musun?
İşin gücün bitti. Beni mi ghostlan gerçekten?
Ya abi ayıptır günahtır ya. Ghostlama bizi. Al bari loot atayım.
Oğlum yayında mısın sen? Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? What?
Five minutes later.
Arkadaşlar anlamadığım bir şekilde, ciddi anlamda anlamadığım bir şekilde ki onlar bende, benim bu listemde de ekli değil. Nasıl aynı maç yayında? Bunlar Discord'da özel kollaymış. Bunlar Discord'da özel kollaymış bu arada. Alo.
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 Oğlum sen bu hesapta sen bu hesapta ekli değilsin.
Orada.
Nasıl aynı maça denk geldik?
De, ya, abi şimdi
Hiçbir fikrim yok. Ghostlamadık ki biz. Normal oyun oynardık biz kaç saattir.
Oğlum Helal C'yi görünce anlamadınız benim oğlumu.
rank kasıyoruz.
Gö- görmedik ki.
Yo biz bakmadık ki.
Ben adam vurmadım mı buraya kadar?
Yo.
Zannedersem vurmadın. Daha yetmiş kişi vardı. yetmiş beş kişi vardı oyunda sen beni vurduğunda. seksen kişi belki de.
Barış abi işler değişti. Ben seni ghostluyorum. Sen bizi ghostlamışsın.
Lan yok oğlum, ben kaç saattir One Man Squad'la uğraşıyorum, iki saattir falan. Bir buçuk saattir bir şey.
Bizim yanımızda olsaydın win the full. Biz full win win gidiyoruz ya.
Oğlum <laughs> neden neden rank kasarsın ki bu saat?
Oğlum canım sıkıldı.
Abi bu
P U B G'de geliştirmek isterim. Çünkü yayında çok laf söylediler. Dedim tekrar döneyim P U B G'ye. Bu yani mantık.
Gel gel.
Ama kimseyle giremezdim.
Tamam ben kardeşim burada ya, yürü. Tamam lan sana aldırayım. Hadi beni sana aldırayım.
Hadi go. Hadi go.
Baba sizi yukarıya nasıl aldıracağını göstersin mi?
Hadi hazırız.
göster bakalım abi.
Bak bu çok şerefsiz bir taktik, tamam mı? Bunu çok yapmayın. Çok küfür yiyorsunuz. Bak ne kadar takım gidiyor, gördün mü? Bekle. Bekle, bu bu barışçı taktiği kardeşim bu.
Ben de ekip.
Aç paraşütü. Ne gerek var oğlum, direkt aşağı inesinde üstteki herkesi vurası tak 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 tak. Biz kimiz? Akbabayız. Unutmayın bunu. Akbaba. Dön.
Lütfen havada ölüm. Lütfen havada ölüm. İlk çıksın.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İzleyiciler biliyor bunu, bu taktiğimi. Bana da yapıyorlar. Ben bugün birkaç One Man Squad'da beş saat sonra arkama birileri düşünce ana avrat küfür ediyordum da.
Şu an Barış
O bize de oldu bu arada.
İşte o, ben onu yaptım, o taktik güzel taktik.
Yapanlar.
Biraz daha vuruşsunlar. Yukarıdaki mermi bitsin bir. Dur şunun arkasına düşelim mi? Gel.
Tamam tamam go go go.
Bak şuraya şuraya, sola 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 sola. Hop.
I need a weapon.
Lan.
Hop.
İşaret.
Sıkıntı yapma, sıkıntı yapma baba burada. O da adamına vuruyor indirsin diye.
aldım. Aldım iki aldım iki sıkıntı yok.
Tamam şunu indir o zaman.
Beni
Lan nereye, şunu kaçırma, şunu kaçırma, ölsün bu.
Yaşadık. Çok.
Tamam. Gördün mü nasıl taktik?
Şurası var abi.
Enemies ahead.
İleride lan.
Solda adam var, solda adam var, sana bakıyor.
Aa duvar var orada, sıkmayın boşuna.
Evet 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 duvar var. Bura böyle oynanır oğlum. Buraya sonradan gireceksin, arası olacaksın buranın.
Tam o gitti.
Şu tepe baygın.
Çok güzel. Tam onu da indir. Onlar karşı vardır.
Bakıyorum.
Çok güzel.
Bu taktik iyiymiş ya, baksana sondan gelip temizledik burayı.
Oğlum bu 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 olay bu tamamıyla bu. Bir de adamlar beklemiyor yukarıdan birisi böyle. Bir de ben hep bunu tek yapıyordum. Bir tek çok korkutucu olmuyordu. Böyle de üç atlayınca bayağı pis, pislik oluyormuş. on numara beş yıldız arkadaşlar yani. Ben sen tamam gel seni Fatih yapacağım gel. Oğlum paralar hani üçtü ikiye düşürmüşler gene, anasını satayım. Türkiye ekonomisi bu ya. Para ikiye düşmüş gene. Oğlum bir dakika şu mor olmayın bir saniye. Şu mor olacak. iki verdi.
İki veriyordu abi zaten ya.
Hayır.
Ay üç verirdi.
üç verirdi. Mor oldum şimdi bak nasıl. Eğer yani bunu yaptıysan P U B G Mobile gerçekten sen çok boş bir oyunsun ha. A iki veriyor. Zam geldi arkadaşlar. Zam geldi gene.
Zama zam. Zamlara zam, zama zam.
Buradan atlayıp direkt diğer tarafa dön. Yoksa
Yetişir miyim?
Çabuk atlamamız lazım yoksa farklı bir yere atacak.
yetişemeyeceğiz. Atla atla atla. Direkt diğer tarafa dön. Aynen.
Yes.
Aa, o, evet evet.
Aa bu eve gidiyorlar. Yo üste mi gidiyorlar?
Eve çıkalım mı?
Ne oluyor oğlum?
Eve gidiyorlar. Ee,
Eve gitmiyorlar, üste gidiyorlar.
Orada çatışma.
Ulan bunların da mı üzerine atlayacağız?
Çatışma
Aa takla attı.
dur dur araba takla.
Takla attı tak. Önünü kestim, önünü kestim.
Yanıyorum.
Adam demiştir.
Aldım.
Adam demiştir. Ne oluyor anasını satayım.
<laughs>
Geleni gideni paraşütü üzerine atlıyoruz. E dur be sen de bot. Bak botu bitirdi şerefsiz önümde ya. O bir tane daha bot.
O arabayı almayalım.
Bayağı az abi.
Aldık mı?
Uçağın rotasyonuna bakalım abicim.
Nereye gideyim abi?
Farm, Maita. Oradan Nova Military. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum. Bak sana yemin ediyorum. Dedim ki bunlar büyük ihtimalle ben bir buçuk saattir falan uğraşıyorum. Bana content çıksın diye e, beni ghostladılar falan diye düşündüm. Bak yemin ediyorum.
Bizden kısım.
Fark etmedim. Ben en başta dedim fark ettim sonra dedim uyudum.
Sonra sonra bir çıktım. Kanka sonra bir çıktım. Bir baktım oğlum ben Helsinki'de sadece Doh'ta ekleyeyim. Doh'ta oyunda değil. Kimse oyunda değil yani.
Evet.
Yemin ederim ha. Bak Allah beni yaksın. O diğer YouTuber'lar gibi ay klan yürüyeme denk geldim. Aa, anama denk geldim. Aa babama denk yok. Çocukluk arkadaşıma denk geldim oyunda. Allah. Alihan attı.
Evet be.
Alihan attı.
Gayet iyi. <laughs> Hatta
Tam burası boş demek ki. O zaman Nova Military. School,
militariye
Abi altında bize çok
school dön.
mutlaka düşer birisi
kişi kalıyor.
School dön.
ya.
Abi.
School dön. Shelter school dön. Aha.
Aa, araç.
Abi.
Adam, adam.
G D var.
Adam.
Tamam.
Helal.
İyi, iyi, güzel. Tamam sizde bir sıkıntı yokmuş. Bende bir sıkıntı varmış. Arabadan uzak dur yoksa... Dur ya şunu patlat, patlasana şunu.
Bilirsin Burak abi.
Oo, yavaş. Bu ne loot? Bu ne loot lan? Oğlum insan insan utanır lan bu loot'u yaparken.
İyi sağlam.
Çünkü Toki'ye red zone veriyor. üçtür, ikidir Toki'ye red zone veriyor. Ya bu oyunu sakin oynamak da çok güzel aslında da. Böyle arkadaşların loot'unu yap bekle. Yani ben işte YouTuber'ık diye ona kafa, buna kafa, şuna kafa. O gördüğün o Poçiki'ye girişim fark etmedim mi?
Tek sıkıntı hayat.
Seni görüp bir de duruyorum.
Evet evet.
Bak pozisyon alma falan yok. Direkt durup vurmaya çalışıyorum.
Direkt kafa attı. Yo, iyi vurdu, iyi vurdu bu arada.
Adam yok. Var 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 var. Oha.
Bir dakika. M iki yüz kırk dokuz sıkıyor. Ne alaka?
Taş, taşlı da var, taşlı da var, taşlı da var.
Taştaki adamı al önce. Tamam. Buna kim sıktı? Uzak değil.
Ee, burada, burada, bur burasıydı.
Çok uzak değil. Çok uzak değil bu adam.
Direkt sanki meş...
Buradan bir yerden sıktılar.
Yatıyor muydu arkada?
Meşine bakardı sanki direkt.
Dön.
Bir gezinelim şurada.
Şu ağacın yanında yatıyor galiba.
Buralarda bir yerde.
Solda.
Yani, aa, önümüz önümüz önümüz.
Evet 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 yatıyormuş. Ya sen
Çok iyisiniz.
E?
senin kafanı ben ya. Senin kafanı.
<laughs>
Tamam, uçağı güzel okuduk. Şimdi Soku Toki School çıkacak. Toki School'u da sıkışırız yolda. Tamam, dön sola doğru.
F P S drop'u da yemedim.
Karşıya gidecek ya bu oyun.
Pardon.
Araba, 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 araba.
Uaz, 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 Uaz.
Tamam. Düz yola koyarsak fena koyarız. Sıkma sıkma. Devam devam devam.
Bakalım.
Benzin o adamın benzin.
Nerede dururlar onlar acaba ya? Sadece daha durdular.
Durdu durdu.
Durdu, durdu, durdu.
Durdu. Tamam.
Mükemmel.
Çok iyi. Çok iyi. Adamın arabasına bakabildik. Neyse ileriden bir araba buluruz. Güzel.
O da bayağı yol gitti ya. Onda benzin vardır.
O kadar gidemeyecek, isterseniz alalım arabasını dönüp.
Yo yo gider gider. Çiftsiz gider. Turbosuz gider.
Ee, yok araç herhalde. McLaren var ileride.
Var ileride buggy var. İleride buggy de var. McLaren de var. Tamam. Hadi bize tutsunlar o köprüyü bakalım. Garajda arabayı bile almamış.
Onlar oradan direkt gitti.
Aha aha aha. Solda solda solda.
Smoke solda, evet.
Sis var. Tamam bu gitti.
Çok iyi.
Yukarıya bak. Yukarıya bak.
Arkadaşı geldi.
Adam geldi. Yukarıya bak.
Baygın.
Tamam. Bana fena vurdu şerefsiz. Aradan ne, ne vurduysa öyle. Oğlum nasıl?
Köşeden tutuyordu ya.
Adam adam sis attığına göre burada bir sıkıntı var ha. Mantıksız.
altı x lazım mı abi?
Var bende. Drop'a oyna ya. Takımlar da drop'a gelebilir. Ama bu da bayıldı değil mi? Bu, bu ikisi de...
Çok hafif. Evet evet.
Bu da bayıldı. Bu da bayıldı.
Aa, adam solda buggy
Nerede lan solda bakayım?
hareket etti sanki o. Ben mi
Yo yo
Arkamızda oğlum, arkamızda.
öyle geldi?
O ne be?
Oğlum o içeride de vardı adam bu arada, gördüm.
Uçarak gitti.
İçeride de vardı adam.
Uçarak gitti.
Burada içeride sanki gördüm bu arada.
Uçarak gitti.
Dur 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 uyu.
Uçarak gitti.
Evet, adam var, adam var.
Bırak bırak bırak. Bırak bırak. Çok yanlış. Dur.
Üst var.
Üst var. Siz üstte oyna, ben sağ oynuyorum. Üst kaldı.
Üst yok bence ya.
Hepsi öldü.
Hepsi öldü çünkü. Öldü mü?
Oğlum ki böyle saçma sapan sürüş mü var lan?
Tamam o.
Abi ben araba sürmüyorum ya.
Sıçtı.
Çok
Aa adam.
Nerede lan?
O ne lan? Başkası vurdu onu.
baygın. Aa yine bu F B I takı.
Lootlarını almaya geldiler.
Neden vurmaktan?
Lootlarını almaya geldiler büyük ihtimalle.
O işe... Tam işaretimdekiydi o bu arada.
Yemin ediyorum gidiyorduk ha. Bak.
Evet evet. Ben canım yoktu o saat durduğumuzda.
Durma diyorum. Bizim bizim manyak duruyor anasını satayım.
Daha üstte bot var.
Ay korktum ya.
Tamam. Oğlum bu araba buraya nasıl böyle park etmiş? Baksana Allah aşkına, mantıksız. Araba benim ekranda uçarak gidiyordu. Yemin ediyorum sana.
Buggy geçmedi mi ama? Buggy ile uçarak gitti gördüm ben.
Hayır hayır hayır. Araba araba bak yok oğlum etrafta, bak etrafına. Bu sağ tarafa baksaydın ama drop'un oraya bak, drop orada.
Dönüyor o drop'a.
Ne olur ne olmaz. Aldılar mı almadılar mı onun infosunu alalım en azından.
Almamışlar abi. Al lütfen.
Çek drop'u.
Ay nane yemedim mi şimdi?
A V M herhalde.
Tamam.
Araç.
Oy dur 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 dur.
Nerede sıkıyor?
Ben geçtim arkaya.
Öldü abi.
Var ya.
Çok iyi.
Naneyi yer daha. O manyak.
Sucuya bak ya.
O nasıl bir... Niye öyle bir pik attı bize?
Yere yatmıştı bir de yolun ortasında.
Bak gel gel abi sen. Aa, sağda adam var. Fark etti bizi.
Geliyorum.
Ağacın arkasına geçti. Hadi göster.
Info atarsanız alabilirim ben onu.
Görmedim bu arada ben.
Dur dur dur. Ben onu direkt bombayla hallediyorum ya.
Tamam.
Al o bombayı. Bekle. Hadi o da olur. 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 Rank kasıyorsun zaten.
Yok, ölüyordum. Ölüyorduk. <laughs>
Yok be. Bom bombayla gidiyor direkt.
<laughs>
O arabayla sen arkada bir tane buggy var diye ona git istersen. Şimdi oradaki adam kaldırma yerinde de bak sen bir ufaktan. Varsa söyle bize gelelim direkt. Alsana Burak sen de şu buggy'yi. İki kişi olursak öyle.
Tamam tamam. Abi motor geliyor. Bir dakika.
Motor mu geliyor? Dönüyorum.
Aa.
Sen biri mi kaçtı?
Evet bisikletle kaçtı adam.
Aha önümde.
Canı bir.
Aha.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Bu.
Adamsın lan sen. <laughs>
Bize doğru gelen bir motorluyu baydım ben.
Oğlum aga be. Çocuk niye uğradığını şaşırdı. Benden kaçtı, senden kaçamadı.
Adam var burada, adam var burada.
Burada da buggy var. Adam var, adam var, adam var, adam var.
Barış abi iki kişiler.
Neresi?
Yanım e, ş-
Benim olduğum yer, bizim olduğumuz yer.
Geliyorum. Mao Gözcü Kulesi'ndeler mi?
evet evet.
Evet, üst kat, üst kat.
Lan dur, e-spor'da bildiğim bir taktik var.
Üst kat
Onu yapmaya çalışacağım, bekle. Dur, e-spor'dan bir taktik gördüm. Oranın üzerini görüyorsun. En üst kat mı?
Nasıl yani?
En üst kat değil, ikinci kat. İkinci kat ve birinci kat.
İkinci kat.
Bana sıkma sunu bak. Bana mı sıkıyorsun sen ya?
Evet bana sıkıyor, bana sıkıyor. M yirmi dört dönüyor bana. Abi çıkılmıyor oraya herhalde ya.
Hadi.
Geçen gün ben de denedim.
Çıkılıyor da. Ya bak.
Dene bir daha.
Yo bu salak salak hareketler yapıyor da.
En üstte dikkati bizden de.
O ne?
Nereden? sık- Aa tel tel kule kule abi kule kule. Ee, elektrik kulesi.
Hangi kule lan?
Bak infosunu atacağım abi. Şu kule.
Aa.
Gördün mü? Heh, çok iyisin.
Allah Allah.
Deli ya. Pusu yere bak. Supportluyorum Barış abi.
Bombayı attım içeriye.
Tam girsin içeriye öldür bu arada.
Merdivende de büyük ihtimalle ya.
Evet evet.
Molotof vereyim mi abi? Tam merdivene molotof atarsın. Çok iyisin.
Tamam öldü.
Helal.
İki baygın. Öldüler öldüler. İkisi de bitti.
Öldü mü? Üçüncü katta gene bir bomba olabilir, dikkat et. Bomba bana geri nasıl geldin ya?
Ee, abi bot var şurada.
Bot mu var?
Evet bot var. Ha, araç araç araç. Uaz.
Ay patlatır mıyız onu?
Ne?
Çok iyisin.
Nereden öldü o?
O nasıl oldu lan? Nereden vurdun sen?
Nasıl vurdun sen onu?
Ben de anlamadım. Mermi sonradan işledi adama. Ulan be, son adamda dohçuk kalmış. Ulan Do, sana çok güzel bir sürprizim var. Seni şöyle öldürmek istiyorum ya.
Aa çıktı.
Lan piç. Kal- var mı kalkan? Sen at kafana göre ha. Aynen. Aga be.
Evet.
Lan bug'da kaldım.
Bırak bayılsın, bırak bayılsın.
Bug'da kaldım, hayır.
Oğlum.
Neden ya? Bir dakika, bota doğru gideyim de beni var.
Bot kalkanı kıracak merak ediyorum. Oğlum dibine girip sıkıyor. İlk defa ben böyle bot gördüm. Normalde belli bir açı ve... Oha.
Oha!
Oha ya. Terbiyesizlik ama ya. Ananı.
Aa, kalkanı kırdı. Vallahi adam helal olsun lan.
<laughs> Kit basa gerçekten gerçekten kit basa.
Ananı ne oluyor?
Ah.
<laughs> Elti dediğimiz anlardan.
Yakıt ve batarya paketiyle öldürüldü. Güzel maçtı. Toplamda yirmi beş killik bir oyunda böyle çocuklar arkadaşımla karşılaştım. Gerçekten yemin ediyorum sizlere. Yani diğer YouTuber'larda falan çok oluyor. Klan arkadaşımla karşılaştım yok. Ekip oyuncumla karşılaştım yok. O yok bu falan. Mesela Vural'da, o Vural'da mesela karşılaştığımızda da gene gece e, video dinliyorduk ikimiz de. Ben One Man Squad dinliyordum. O da One Man Squad dinliyordu. Tak diye aynı oyuna denk geldik falan. Ee, bizde yalan yok. Gerçekten olmaz da zaten. Ama gene de ne olur üç beş tane e, gerizekalıcık böyle düşünürse diye ben bunu söyleyeyim istedim. O mal olan kitleden bahsediyorum. Her neyse, eğer video hoşuna gittiyse beğeniciklerinizi atmayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Onun yanı sıra dediğim gibi popülerlikte son üç gün kaldı. Bu üç gün içerisindeki attığınız popülerlikler e, çok fazlasıyla önemli. Bilgi dahilinizde olsun. Beleşçikleri atarsanız oradan unutmadan sevinirim diyorum. Ekran gördüğüm videolardan hangisini izlemek isterse o videoya geçip izleyebilir. Şuradan da kanalıma tıklayıp abone olabilirsiniz. Gözleri biraz kırmızılaştı. Ben ufaktan bir yatmaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Öptüm. Bay bay.